Evet, Balkan Mahallesi'nde de asfalt çalışmalarımız başladı, devam ediyor. Tabii yaz sezonu yoğun bir şekilde 64 mahallemizde asfalt ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Bir taraftan trotuarlarını yapıyoruz, bir taraftan asfaltlamasını yapıyoruz. Burası Balkan Mahallesi 826. Sokak. Bugün buraya 300 ton civarında bir asfalt dökeceğiz. Tabii yaz boyunca bu faaliyetlerimiz devam edecek. Nilüfer'i güzelleştirmeye devam edeceğiz. Bu sıcakta, bu yüksek sıcakta burada çalışan emekçi kardeşlerime de ayrıca çok teşekkür ederim. Onların emeklerini de bir tarafa bırakmamak lazım. Muhtarımızla birlikte, mahallemizdeki arkadaşlarımızla birlikte yine birlikte çalışmaya devam edeceğiz.
Sahip çıkacaksınız. Burada da ağır artış olur. Savaşın. Biz sizin için savaşıyoruz. Herkes burada için.
Tabii. Sıkıntı yok. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oldu.
Merhaba.